Dinlenmen lazım Güney.
İyiyim ben hocam.
Ailen geldi mi?
Gece geldiler. Beni götürmek istediler. Ama nasıl gideyim? Songül bu haldeyken onu böyle bırakamam ki. Bana bir şey olmayacak değil mi hocam?
Olmayacak. Buna inanacağız. Tamam mı? Hadi toparla kendini. Songül seni bu halde görse epey dalga geçerdi.
Evet. Keşke gene ayağa kalksa da gene dalga geçse.
Kalkacak. Güney, su iç.
Ne oluyor? Ne oluyor hocam? Hocam. Songül? Songül.
Acil müdahale gerekiyor doktor bey. Kalp atışları yavaşlıyor. Solunum zayıf.
Songül. Hayır lütfen. Lütfen Songül. Songül. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey söylesenize. Songül. Songül.
Güney ne oluyor? Niye doktorlar koşuyordu? Ne oluyor ya?
Bilmiyorum. Bir şey söylemediler.
Adrenalin ayarlayın çabuk.
Hayır, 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 hayır. Songül! Ya ne oluyor?
Songül ben.
Songül! Songül! Ah! Songül! Ne oluyor? Ne oluyor? Songül! Dayan ne olur dayan. Ne oluyor? Songül! Ne oluyor? Songül! Songül! Hayır, hayır. Dayan Songül, dayan Songül, dayan! Songül, dayan! Lütfen.
Ne oldu? Niye geldin? Bak yine kocanı savunacaksan.
Eylül. Sana bir şey diyeceğim annem. Ama sakin ol, tamam mı?
Ne oldu?
Arkadaşın fenaymış durumu.
Hayır. Hayır Songül. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ne yapıyorlar? Songül! Songül! Songül lütfen! Songül! Ne olur çekil! Songül ne olur dayan. Songül! Ne olur dayan. Songül! Songül! Hayır! Hayır! Lütfen, lütfen. Songül! Songül! Ne olur. Songül! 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 Ne olur.
İyi günler. Bir otobüs kazası olmuş. Yaralı gençleri buraya getirmişler. Arkadaşları da yanlarındaymış. Neredeler?
Evet, koridorun sonundan yukarı çıkın, yoğun bakım koridorundalar.
Teşekkürler.
Anne.
Beni tanımadın mı? Anne benim. Songül. Bak biraz büyümüş olabilirim ama benim yani kızın.
Tanıdım tabii anneciğim. İnsan yavrusunu tanımaz mı hiç? Ama sen niye geldin ki kızım? Daha erken kuzum.
Neredeyim ki?
Hadi gel. Gel. Ha gel otur. Ha gel. Yat biraz. Ama sonra dön oldu değil mi?
Anne, bana o türküyü söylesene. Sen öldüğünden beri ben hiç dinleyemedim.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Yerde iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallerimi, bilmeyi hallerimi. Nain oma kurban eso. Yerde iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallerimi, bilmeyi hallerimi. Nain oma kurban eso. Nain oma nain o, nain oma kurbane. Çatma kaşlarını da al vereyim bu cani.
Nainoma naino, nainoma kurbane, çatma kaşlarını da al vereyim bu cani. Songül. Songül. Kızım. Songül uyan. Songül. Kızım. Kızım kalk. Songül. Daha vakti değil. Dönmen lazım. Uyanman lazım kızım. Songül kalk. Uyan. Uyan kalk kızım. Songül. Songül uyan. Uyan kızım. Kızım kalk. Songül kalk uyan. Songül. Kızım. Kalk hadi. Songül uyan. Songül. Dönmen lazım Songül.
Gitme gitme yanarım yar giden günü sayarım. Gitme gitme yanarım yar giden günü sayarım. Gidip geri bakmazsan da çırak gibi yanarım. Gidip geri bakmazsan da çırak gibi yanarım.
Ya ne oluyor ya?
Songül bak buradayız biz. Songül ne olur kal bizimle. Songül ne olur ya. Ne oluyor? Ölüyor mu? Ne oluyor? Ya Meral saçmalama, ne ölmesi?
Giydim çarıklarımı da gel bağla bağlarını. Giydim çarıklarımı da gel bağla bağlarını. Terk ettim gidiyorum, Şol tisken bağlarını.
Hadi canım, hadi güzelim. Songül ne olur ya, ne olur, ne olur. Songül dayan güzelim, dayan, dayan, dayan. Songül! Ne olur bir şey yapın, ne olur bir şey yapın. Hayır, Songül.
Songül gitme.
Mavi sana mor
Ne oldu? Niye durdular?
Mavi sana mor
Niye bir şey yapmıyorlar?
Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Niye duruyorsunuz? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır! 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 Yapma! Ya hayır! Ne oluyor? Gitme gitme yanarım, yar giden günü sayarım. Devam edin, durmayın. Songül ne oluyor? Ya hayır! Hadi Songül, hadi! Gelip gelip bakmazsan da çırak gibi yanarım. Beni bırakma. Songül yapma.